Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine dört tane model, dört tane fiyat bilgisi videoma devam ediyorum. Bu pembe renkli, pudra renkli, zemini pudra olan bir yazmamız. Hatırlayanlar mutlaka olacaktır. Bunun kenarındaki modelleri isteyenler için ya da arayanlar için şimdi bu videoda paylaşacağım. Bu videonun altına da gene gösterdiğim modellerin linklerini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz hanımlar. Yazmamız renk, reyan ipekti. Reyan ipeğin desenli yazmalarından böyle gene eşarp gibi duran bir yazmaydı gerçekten. Çiçekleri çok büyük olan yazmalar başta çok güzel de duruyor. İçerisi mavi, pembe, sarı, kına yeşili ve mor e, renklerden oluşuyor. Hardal sarısı. Bakın böyle bir yazmamız vardı. Şimdi hemen bir kenarından başlayalım. Şuradan başlayalım. Evet, oldukça sık bir model. Çok dolu dolu ee, ve zahmetli bir model hanımlar. Yani belki şu üst kısımlarının pırpırları diyeceksiniz ki hani kolay, bu üst kısmının pırpırları falan kolay diye düşünebilirsiniz ama şu zemin kısmı var ya, pudra olan kısmı, e, orası tabii ki zaman alıyor. Yani ilerlemiyor çok kolay. Zaman alıyor ama üstü tabii ki daha kolay yapılıp gidiyor. Ama bittiği zaman gerçekten çok çok güzel duran bir model oluyor. Ben bu modeli yapıyor olsaydım şu anda dört yüz otuz dört yüz yirmi T L'lerde yapabilirdim. Dediğim gibi zemininden dolayı. Ee, yukarıyı yaparken de mesela ben iki tane boşluk bırakmışım. Üçüncüye yapmışım. Bu bence en sık hali bu model için. Yani bir tane bırakıp bir taneye yaparsanız olmaz. Birbirini boğar, zaten birbirine yapışır. Ama açabilirsiniz. Mesela üç tane de bırakabilirsiniz. O size kalmış hanımlar. Şu tarafa da bir çevireyim. Hem arka yüzünü görün. Hem de sağdan sola giden arkadaşlarım buradan ekran görüntüsü almak isterse alabilir. Evet, hemen şöyle bakın, burada da şöyle bir modelimiz var. Burada böyle minik minik dağlarımız var. Gene e, zeminde pudra kullanmışız. E, kına yeşili de kullanılabilir. E, biz burada pudra kullanmışız hanımlar burada. Kına yeşili dileyenler kına yeşili de yapabilirler. Bakın.
Çok güzel pırpırlı bir model. Pırpır yapmayı seven arkadaşlarım için ideal olacaktır. Burada da gene aralık oldukça sık. Yani boşluk bırakmadan üç tane sadece arada zürafamız var. Sonra tekrar hemen e, tepe yapmaya başlanmış. Onun için bu modelde gene dört yüz otuz T L, dört yüz otuz T L civarında yapabileceğim bir model olurdu. Daha düşüğe düşünmezdim. Zaten şu anda en düşük model iki yüz T L'den başlıyor. Zürafalar da sadece zürafa yapımı da yetmiş beş yüz T L arasında değişiyor yani. Bakın yazmanın içerisindeki duruşunu da göstereyim hemen. Evet. Şimdi şöyle bir modelimiz var. Bu çok beğenildi. Bu modeli yaparken biraz püf noktaları var hanımlar. Ee, onları bu modeli yaptığımız videonun içerisinde detaylı bir şekilde paylaştım. Onu da gene bunun, bu videonun altına ekleyeceğim inşallah. İzlemek isteyenler oradan izleyebilirler. Bana göre araları da gayet güzel. Daha sık yapmazdım ben. Bu şekilde devam eder giderdim. Böyle olsaydı gene bu modeli de üç yüz seksen o civarlarda üç yüz yetmiş beş T L civarlarında yapabilirdim. Daha sıklaştırmadan, daha bollaştırmadan aynen böyle devam eder giderdim. Zemininde fazla bir şey yok. Hani zemin kısmında ama üst kısımlarında dediğim gibi dikkat etmemiz gereken yerler var. Şöyle yazmanın içerisindeki duruşu da çok güzel ama. Bir de şu taraftan tutayım hanımlar. Unutuyorum bazen. Sağdan sola giden arkadaşlarım için şu arkadan tutayım. Hem de bu da, burası benim modelimin arkadan görüntüsü. Pırpırları tabii siz bu taraftan ekleyeceksiniz. Evet, bir tane modelim kaldı. O da yine çok ağır bir model. Bu yazmamızın kenarına e, böyle iki yüz T L'lik bir model yapmamışız. Genelde ağırlar denk gelmiş. Tamamen tevafuk hanımlar. Yani ayarlayarak yaptığım bir şey değildi. Bakın bu da benim çok sevdiğim bir model. Bunda da yine dikkat edilmesi gereken yerler var. Özellikle şuraların düz çıkması için ne yapıyoruz? Bunu gene bu videonun altına e, bu videonun altına ekleyeyim. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. İzlemek isteyenler. Dikkat gerektirerek yapılması gereken bir model ama bence bittiği zaman çok çok güzel duruyor. Çeyizlik bir model yani bu bana göre.
Sadece e, dikkat edilmesi gereken yer var. Yoksa zor diyemem. E, nasıl yapıldığı öğrenildikten sonra zorluğu yok yani. Burası da arka tarafı. Sağdan sola giden arkadaşlarım için gene tutayım. Evet. Bu modeli de gene dört yüz otuz T L civarlarında yapabilirim. dört yüz otuz T L, dört yüz elli T L civarında da olabilir. Daha sık yapılırsa. Şöyle daha sık olabilir mesela. Şu şöyle de olabilir bu. Bunu bir yazmanın içerisinde de göstermek istiyorum hemen. Bakın hanımlar, bu şekilde. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Ee, başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.